Ölü at teorisi, liderler için hayati bir ders. Eski bir bilgelik der ki, eğer ölü bir ata bindiğinizi fark ederseniz yapmanız gereken en mantıklı şey inmektir. Ancak iş dünyasında ve liderlikte sıkça ne yapıyoruz? Attan inmek yerine daha sert bir kırbaç kullanıyoruz. Sorunu çözmek için komiteler kuruyoruz. Çalışanları ölü atı sürmeye dair eğitimlere gönderiyoruz. Atı yeni bir isimle pazarlayarak canlandırmaya çalışıyoruz. Hatta ölü atı terfi ettirip ilham kaynağı yapmaya çalışıyoruz. Gerçek ders nedir? Bir strateji, proje ya da süreç artık işe yaramıyorsa onu bırakma cesaretini göstermeliyiz. Geçmişe takılıp boşa enerji harcamak yerine bizi ileriye taşıyacak yeni fikirlere ve çözümlere odaklanmalıyız. Liderler ne yapmalı? 1. Gerçekçi olun. Neyin işe yaradığını ve neyin yaramadığını açıkça değerlendirin. Gerçeklerle yüzleşmek, doğru kararlar almanın ilk adımıdır. 2. Hızlı karar verin. Eğer bir şey başarısızsa, onu kurtarmak için zaman kaybetmek yerine yeni bir yol çizmeye cesaret edin. 3. Yeniliğe alan açın. Çalışanlarınızın farklı çözümler denemesi için güvenli bir ortam oluşturun. En iyi fikirler baskı altında değil, özgür düşünceyle ortaya çıkar. 4. Eskiyi bırakmaktan korkmayın. Başarı her zaman daha çok çalışmakla gelmez. Bazen en büyük ilerleme, eski yöntemleri terk edip yeni yollar keşfetmekle mümkündür. Unutmayın, bir ölü atı ne kadar hızlı sürerseniz sürün, varacağınız nokta değişmez. Önemli olan hangi yöne gitmeniz gerektiğini bilmektir.